Cemalle müşerref eyle.
Amin.
Sen bizleri her türlü kötülüklerden muhafaza eyle.
Amin.
Onun adına, o kardeşimizin, amcamızın adına yapılan hayır hasen sen katında kabul eyle.
Amin.
Onun ruhuna ulaşmasını nasip eyle.
Amin.
Biz öyle inanıyoruz Ya Rabbel Alemin. Ölünün arkasında yapılan, okunan Kur'anlar ki okuduk. Yasin, Tebareke, Amme kısa sureler okunanları sen katında kabul eyle.
Amin.
O daha sonra ölünün arkasında yapılan hayır hasenat, sadakalar hepsi ona ulaşır. Sevabının aynı şekilde sevabı ölüye ulaşır. Biz buna itikad ediyoruz, buna inanıyoruz. Ya Rabbel Alemin ve Ya İlahel Alemin. Onun ve bütün geçmişlerimizin arkasına yapılan hayır hasenatları sen katında kabul eyle.
Amin.
Ruhlarına ulaştır ya Rabbi.
Amin.
Bu vesileyle kabir azaplarını dindir ya Rabbi.
Amin.
Günahlarını affeyle ya Rabbi.
Amin.
Derecelerini âli eyle ya Rabbi.
Amin.
Ruhlarını şad eyle.
Amin.
Menzillerini mübarek eyle.
Amin.
Amin diyen dillerimizi nar-ı cehenneminden azat eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve Ya İlahel Alemin. Kısa yoldan şöyle dua edelim. Diyelim ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayır namına, güzellik namına, cenneti kazandıracak ameller namına ne istemişse bizler de istiyoruz. Altına imza atıyoruz. Sen bizlere nasip eyle.
Amin.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şer namına, günah namına neyden sana sığınmışsa biz de hepsine sığınıyoruz. Altına imzamızı atıyoruz. Ya Rabbi bizleri de muhafaza eyle.
Amin.
Buluğ çağından bugüne kadar işlemiş olduğumuz küçük, büyük, gizli, aşikar bütün günahlarımız için, hatalarımız için tövbe ediyoruz, pişmanız. Ya Rabbi estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah ellezî la ilahe illa hu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Ya Rabbi tövbemizi katında kabul eyle.
Amin.
Şu kapıdan çıkarken annemizden doğduğumuz gündeki gibi tertemiz çıkabilmeyi nasip eyle.
Amin.
İlim meclisleri günahlara kefarettir. Günahlarımızı kefaret eyle.
Amin.
Amin diyen dillerimizi nar-ı cehenneminden azad eyle.
Amin.
Amin Allahümme amin. Ümmeti Muhammed'in hastanın şifa, dertlere deva, borçlar, edalar ihsan eyle.
Amin.
Eşi olmayanlara eş, işi olmayanlara iş, rızık problemi çeken fakir kullarına hazine-i gaybından bol bol merzuk eyle.
Amin.
Amin Allahümme amin. Bi hürmeti seyyidil murselin, bi hürmeti Taha ve Yasin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik.
Ölen bir abimiz var da dün vefat etti. Tahsin Bozkurt.
Tahsin Bozkurt abimizin de Ya Rabbi tanıyorsak eğer hüsnü şehadette bulunur zaten. Ya Rabbi eğer iman ile göçtüyse iyi bilen sensin. Taksiratını affeyle.
Amin.
Ona sen rahmetinle muamele eyle.
Amin.
Onu ve bütün ehli sünnet geçmişlerimizin, iman ehli geçmişlerimizin ruhlarını şad eyle.
Amin.
Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Bütün ehli iman ve ehli İslam ruhları için, hayırların fethi, şerlerin defi için, şanlı Osmanlı ecdadımız ruhları için, hasaten Murat Çakır ağabeyimizin, amcamızın ruhunun şad olması için, Allah rızası için tekabbel minne bi hürmetil Fatihate ma'as salavat.
Amin.
Allahümme salli ala seyyidina.
Hocam Allah razı olsun.
Allah razı olsun.